Kabul edip sohbetlerinde bulunabileceğini, böylece arzu ettiklerine kavuşacağını söyledi. Daha sonraki sohbetlere bu cin ve arkadaşları katıldılar. Şeyhin sohbetlerini dinlediler. Bu gelenleri Şeyh Kasım'dan başkası göremezdi. Şeyh Hazretleri ölümüne yakın halifeleri ve vekillerine görmeleri ve konuşmaları için müsaade etmiştir. Şeyh Kasım Hazretleri çok büyük bir veliydi. Üstadı ve babası Mevlana Muhammed Halid-i Zilan Hazretleri buna en güzel delildir. Gayet vakarlı, heybetli bir zattı. Müritleri yetiştirilmesi, manevi olarak terbiye etmesi, Allahu Teala'ya kavuşmak arzusunda bulunanlara yol göstermesi pek güzeldi. Şeyh Halid pek çok şeyhler yetiştirdi ve çok da kerametleri görülmüştür. Mevlana Şeyh Halid-i Zilan vefatından önceki son sözleri şöyledir. Silsile-i Aliye ismi verilen şeyhlerin otuz altıncısını görüyorum. Bu yüksek hanedanın makamına oturmak bizden sonra size verildi. Önceki hastalığım esnasında görmüştüm ki siz bizim makamımızda oturmuş, kayyumluk size verilmişti. Teveccühü ve kabiliyetiyle bizden sonra bu dergahı Seyyid Muhammed Kasım Zilan'a bırakıyorum buyurdu. Şeyh Kasım Zilan Hazretleri babası Şeyh Halid'den devraldığı tarikatlar sırasıyla şunlardır. Sessiz hafi zikirli tarikatlar, Tayfuriye, Yeseviye, Madariye, Bektaşiye, Ahmediye, Ahrariye, Müceddidiye, Halidiye, Nakşibendiye, sesli cehri zikirli tarikatlar, Kadiriye, Şaziliye, Ceştiye, Seddariye, Söhreverdiye, Kübraverdiye, Bedeviye, Mevleviye ve Rufaiye tarikatleridir. Şeyh Kasım Baba hayatı boyunca hiç kimseden bir şey kabul etmedi. Bazı şeyhler gibi mal toplamayı, zenginlik peşinde koşmayı sevmezdi. Evi ve dergahı kerpiç duvardan yapılmıştı. Evinin üstü çil kamış altındaki sergisi hasırdı. Bir gün zengin bir kişi Şeyh Kasım Hazretlerine gelip, "Ey efendim, ben zengin bir kimseyim. Sizlerin her ihtiyacını karşılamak isterim." Şeyh Kasım Baba, "Ey kardeşim, olabilir ama şartlarım vardır. Bana verdiğin için malın noksanlaşırsa veya hırsız gelip mallarını çalarsa yahut da vazgeçersen, ileride bu fikrinden dönersen veya vefat edersen, bir gün ani olarak nafakasız kalırsan o zaman ne olacak? Bütün bu hususlarda beni temin edersen derhal senin teklifini kabul ederim. Zira bana rızkımı verir ki öyle bir zat bütün bu hususlarda kefildir."
Kendi bir zat saçar, insanlar mahlukatını hepsini yine de bir zarar gelmez onun hazinesine. Her canlının rızkını verir de fazla fazla yine hazinesinden azalma olmaz asla. Hem o kadar çoktur ki şefkat ve merhameti, kulları yapsalar her türlü kabahati, buna rağmen bakmayıp isyankar hallerine, kesmez rızıklarını, devamlı verir, yine ayrıca ölümü de yoktur. Böyle kuvvetli bir kefili bırakıp başkasına mı gideyim? Her ayıp ve kusurlardan uzak olan Rabbimi bırakıp başkasına gitmem akıl işi mi? Hem de onun aciz bir kuluna. O zengin bu sözleri dinleyince mahcup ve pişman oldu. Her şeyin özü, Şeyh Kasım Baba dört bin hadisi şeriften dört yüz tane, bunların içinden de şu dört hadisi şerifi seçmiştir. Kalbini bir kadına bağlama. Bugün senin, yarın başkasınındır. Eğer kadına itaat edersen cehenneme gidersin. Kalbini mala bağlama. Zira mal sana emanettir. Bugün seninse yarın başkasınındır. Başkasının malı için kendini yorma. Başkasına hoş gelir fakat günahı sanadır. Eğer kalbini mala bağlarsan Allahu Teala'nın haklarını gözetmezsin. Kalbine fakirlik korkusu girer ve şeytana itaat edersin. Herhangi bir hususta kalbinde bir sıkıntı olursa o şeyi terk et. Zira müminin kalbi şahit yeridir. Şüphelilerden sıkılır, helalde ise sükût bulur. Bir işin makbul olacağı hükmüne varmadan o işi yapma. Evliyanın büyüklerinden Seyyid Muhammed Kasım Hazretleri Batman'ın köylerinden birine uğramıştı. Köylülerden biri Şeyh Kasım'a, bu köyde büyük bir alim var, herkes ona saygı duyar. O zat çok hasta olup ayrıca benim babamdır. Hep yatıyor, ayağa kalkamıyor. Şeyh Kasım Baba bu kişinin derdini dinledikten sonra hastayı ziyarete gitti ve onun bozuk itikatlı olduğunu anladı ve şöyle buyurdu. Şifa bulup kalkarsan rücu edecek misin? Hasta olan adam, eğer şifa bulursan köy halkıyla birlikte sana tabi oluruz. Şeyh Kasım Baba kalktı ve namaz kıldıktan sonra Yüce Allah'a hastanın şifası için dua etti. Şeyh Kasım Baba giderken hastaya tevbe et ve sakın tövbeni bozma. Eğer tevbeni bozarsan hastalığın tekrar başlar dedi. Ve birkaç sene sonra bu adam tevbesinden döndü. Şeyh Kasım bunu yanına çağırdı.
Manada Şeyh Kasım Baba şöyle buyurdular. Ben sana söylemiştim. Sen de razı olmuştun. Kendi zararına merhamete müstehak değilsin. Velilerin attığı ok çıkınca geri dönmez. Şeyh Kasım Hazretlerinin bir rivayetini de Şahabettin nakleder. Bir gün akşam namazında abdest almak için destisini istedi. Ve sehpaya oturarak abdest almaya başladı. Ben de suyu dökmeye başladım. Abdestin yarısına gelince bana şeyh emrettiler ki, bırak geç, orada ayaklarını yıkamak için içlerinden birisine suyu sen dök dedi. O kardeşimiz suyu dökmeye başladı. Bu arada takunyasını ayağından fırlattı. Dergahın bahçesini aramamıza rağmen bir türlü takunyayı bulamadık. Akşam namazını kıldıktan sonra Şeyh Kasım Baba son abdest suyunu döken müride, hadi sen köyüne dön evladım. O mürit elinde kayıp takunya ve üzerinde bir insan gözü, bunu Şeyh Hazretlerine verin dedi. Takunyayı alıp Şeyh Hazretlerine vermek için bahçeye doğru gittim. Şeyh Kasım Baba sabah namazını kılmak için geliyordu ki takunyayı ve gözü görerek bunları hemen kaybedin diye emretti. Ve o müridi çağırdı. Ona dedi ki, köyün muhtarı için elini kana bulama. Onun ömrü az, ölür gider. Bu olayı mürit hanımından rivayetle şöyle anlatır. Akşam ezanı okunurken kapı çaldı. Kapıyı araladım, baktım köyün muhtarı. Önce seni sordu. Ben de kocam şeyhe gitti gelmez dedim. Muhtar bu durumdan faydalanmak isteyerek ben bu gece seninle kalacağım dedi. Ben kapıyı itmeye başladım. O arada bir takunya muhtarın gözünü çıkardı. Muhtar bağırarak kaçtı. Şeyh Kasım Baba Hazretleri sabah namazından sonra şu sohbeti yaptı. Bir şeyh bir müride tövbe ettirir, tarikat verirse o şeyh o müridin gece kaç kere sağa ve sola döndüğünden, ailesiyle ne konuştuğundan, çocuklarından, evinin her türlü afattan koruyamıyorsa o şeyh posta oturmasın. Dağa çıkıp eşkıyalık yapsın. O şeyhlikten daha iyidir. Şeyh Kasım'ın kerametlerinden birisi de şudur. Siirt'te yedi tane ateşe tapan köy vardı. Bunları İslamiyet'e davet etti ve İslam oldular onlar. Bu olay o zamanın İslam gazetesi olan Bugün gazetesinde yayınlandı. Bu olay bin dokuz yüz altmış üç yılındaydı. Şeyh Muhammed Kasım Zilan Hazretleri yedi Şubat bin dokuz yüz yetmiş yedi'de Ankara'da vefat etti.
Geride dört halife, iki yüz vekil, binin üzerinde de zakir bıraktı. Şeyh Muhammed Kasım Hazretleri yedi erkek çocuğa sahipti. İsimleri şunlar: İbrahim, İsmail, Beşir, Hoca Fethullah, Süleyman, Şahamettin Eşref'tir. Geriye milyonlarca mürit bıraktı. Bunlara son sözü, ben dünyada da ahirette de sizin şeyhinizim. Halifelerim ve vekillerim bu tarikatı benim bıraktığım yerden devam ettirsinler diye emretti.
Nurlu yolların sen şahı, Zilan muhabbetin hanı, aşıkların sensin gamı. Şeyhim Seyit Halit Babam, Şeyhim Seyit Halit Babam, Şeyhim Seyit Halit Babam, Halit Babam, Halit Babam. Şu gönlümde açtın yara, sende bitmez çare deva. Batman'daki Kasım Babam, Şeyhim Seyit Kasım Babam, Şeyhim Seyit Kasım Babam, Şeyhim Seyit Kasım Babam, Kasım Babam, Kasım Babam. Kalbimdeki sana hasret, bize eyle nazar himmet, bizi Hakka sen teslim et. Şeyhim Seyit Kasım Babam, Şeyhim Seyit Kasım Babam, Şeyhim Seyit Kasım Babam, Kasım Babam, Kasım Babam. Nazarla doldur gönlümü, söyle imanla dilimi, son nefeste gören seni. Şeyhim Seyit Kasım Babam, Şeyhim Seyit Kasım Babam, Şeyhim Seyit Kasım Babam, Kasım Babam.